Arkadaşlar merhaba. Ee, on üç Kasım e, Binot Yayınları denemesinin soru çözümlerini yapacağız şimdi. Ee, ilk sorumuz sıcaklıktaki kavramlarla alakalı. Ee, diyor ki biz bunları eşleştirdiğimizde hangisi boşta kalır? Şimdi sıraya da başlıyorum. Sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerji demiş mesela. Biz de ondan kastımız neydi? Isıydı. Maddeler arası sıcaklık farkından, farkından dolayı aktardığımız enerji. Diğeri termometrede okunan değer demiş. Termometrede biz neyi okuruz? Sıcaklığı okuruz. O yüzden sıcaklığı da eşleştirmiş olduk. Bir tanesinde maddeler için ayırt edici özelliktir demiş. Şimdi öz ısı, ısı sığası ve iç enerji diye üç tane kavram var burada. Ayırt edici olan özellik öz ısıdır. Ee, o zaman bu da buraya eşleşmiş olur. Son cümlede diyor ki maddeyi oluşturan taneciklerin toplam enerjisidir. Ee, bu da bizim kastımız nedir buradan? İç enerjidir arkadaşlar. Madde taneciklerinin toplam e, kinetik ve potansiyel enerjileri. O zaman bizim burada e, dışarıda kalan kavramımız ısı sığası olur. Yani onun tanımını hatırlatayım. Isı sığası normalde bir maddenin e, tüm kütlesinin sıcaklığını bir derece arttırmak için ona vermemiz gereken ısı miktarıydı. Tanımı da bu şekildeydi. E, ilk sorunun cevabı o yüzden D şıkkıdır diyorum. E, geldim diğer soruya. Basınç kuvvetlerini göstermiş bir kabın içerisindeki sıvıda. E, basınç kuvvetlerinin büyüklüklerini soruyor. E, arkadaşlar hatırlarsanız bu e, basınç kuvvetlerini biz normalde e, yüzeylerin orta noktasındaki basınçlardan hesaplardık. Mesela şimdi ben şöyle bir şey düşünerek yapacağım burayı. Buradaki sıvının yüksekliğinin tamamını H gibi bir şey demiş olayım. E, ve F birden eğer bahsediyorsam F birdeki kuvvet arkadaşlar bu yüzeyin tam orta noktasıdır. Yani bu noktadaki basıncı hesaplarsam o zaman derim ki buradaki yükseklik H bölü iki. Yazıyorum F bire ne oluyor? H bölü iki D G diye yazdım basıncını. Çarpı buradaki alan yani iki S diyorum. F bir diye bahsettiğim arkadaşlar böyle bir şey gelir. E, F ikiye gelelim. O nasıl bir şey çıkıyor? F iki arkadaşlar kabın tabanında yani tam şuradaki orta noktadan alacağız demektir. Yine bu orta noktadaki basıncı alacağım derim ve tamamını almış oluyorum. O zaman H yüksekliğinde olur. F iki'yi hesaplarsam o zaman H D G kadar basıncı var derim. E, alanı da S derim. O zaman buradaki F iki basıncı, F iki basınç kuvvetimiz de bu şekilde olmuş olur diyorum. Sonuncuya geliyorum. Şöyle yapayım. F üç'e hesaplıyorum arkadaşlar. Yine orta noktadan hesapladım. Orta noktadan olduğu için burayı H bölü iki diye yazdım. O zaman F üç de arkadaşlar H bölü iki D G ve oradaki alan S olduğuna göre H bölü iki D G S oluyor derim. Ee, ben bunları şimdi sıralarsam o zaman şöyle bir durum olacak. Sırayla gideyim. Mesela şuradan şöyle ikileri sadeleştirirsem şurası H D G S gelir. Burası da H D G S. O zaman F bir ile F iki birbirlerine eşit olmuş olur.
F üç H bölü iki D G S idi. O zaman o bunlardan küçük olmuş olur derim, sarılarım. Yani benim için o zaman cevap arkadaşlar E seçeneğidir derim. Geldim diğer soruya. Ee, bazı maddelerin burada belirli sıcaklıklarda kütle hacim değerlerini vermiş arkadaşlar bize. Buna göre diyor ki işte aynı madde olurlar mı olmazlar mı, benzer bir şey biz de yapmıştık. E, derim ki şöyle düşünün mesela buradaki soruları. İlk başta normal bu bahsedilen sıcaklıklarda bir öz kütlelerini hesaplayın ki öz kütleyi nasıl hesaplıyoruz normalde D eşittir M bölü V diye. Şimdi mesela K için hesaplarsam kütlesi otuz altı iken hacmi on ikiymiş. K'nın mesela şu anda öz kütlesi bu sıcaklıkta üç geliyor. E, L için aynı şekilde hesaplarsam o da e, kütlesi kırk sekiz, hacmi on altı ise onun da öz kütlesi aynı şekilde üç geliyor. M'yi de hesaplarsam aynı şekilde arkadaşlar. Bu da kırk beş bölü on beş diye yazdım. O da aynı şekilde üç geliyor dedim. Yani şu anda bunların bahsettikleri sıcaklık derecelerinde arkadaşlar öz kütleleri eşit. Hepsinin aynı. Hepsi üç. Ama K arkadaşlar yirmi dört derecedeyken böyle bir durum geçerli. Diğerleri yirmi derecedeyken geçerli. O zaman aynı sıcaklık derecelerinde eğer aynı öz kütleye sahiptirlerse o zaman ben bu maddeler için aynı olabilir derim. Yani L ve M aynı olabilir. Çünkü aynı sıcaklıkta ve öz kütleler aynı. K daha sıcak bir derecede onlarla aynı olduğuna göre K o zaman bunlardan farklı bir madde. Ee, yani buradaki duruma göre o zaman L ve M aynı, K farklıdır diyorum. Cevabım da D seçeneği oluyor arkadaşlar. Demek ki K'nın mesela yirmi derecedeki e, öz kütlesi diğerlerine göre haliyle daha fazlaymış. E, genleşmiş ve genleştiği halde öz kütlesi diğerlerine eşit olmuş. Ee, burada da en parlak yanan lamba nedir diye sormuş. E, harflendirme falan yapardık burada mesela kısa devre vesaire olaylarını görmek için. O şekilde yapayım isterseniz. Buradan başladım. Artı uca A dedim, eksi uca B dedim, sırayla gidiyorum. Şuraya geldim arkadaşlar. Şuraya bir A harfi yazdım. Şu teli takip ettim. Şuraya da bir tane A harfi yazdım. Şu anda A'nın gittiği yol burada bitti. Şimdi buralara geliyorum. Şuraya bir tane B yazdım arkadaşlar. Buradan şöyle yukarı çıktım. Şuraya bir tane B yazabilirim. Yine şuradan şöyle yukarı çıkıp şuradan dolanarak şuraya da bir tane B harfi yazarım. Şimdi harflendirmediğim şu kısım kaldı. Oraya da bir harf vereyim. Mesela atıyorum C diyelim bir tarafa. Şöyle C yazdım. Geldim takip ettim. Buraya da C yazdım. Yine devam ettim. Buraya da C yazdım arkadaşlar. Şimdi bizde kısa devre diye bahsettiğimiz bir olay oluyordu. Kısa devre şuydu. Ben dedim ki harflendirme yaparsanız aynı harfler arasında kalanlar kısa devredir. Yani bu şöyle bir şey oluyor buradaki lamba arkadaşlar. Buradaki eksi uçla buradaki eksi uç arasında kalmış oluyor. Ve aynı uçlar arasında kaldığı için de bu lamba çalışmaz. Ee, o yüzden N ve P, N'yi, N ve P'yi arkadaşlar elde. Geriye kalan K, L, M kaldı. Onları nasıl yapıyoruz? Harflendirmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar başlangıç ve bitişteki harflerinizi yazın. Sonradan araya koyduğunuz harfleri yazın. Mesela ben A ve B başlangıç kabul ettim. Artıdan eksiye doğru. Ee, C'yi de Ortaya kendim yazdım. Şimdi buraya göre buradakileri yerleştiriyorum. Mesela A ile C arasında bir tane K lambam var. Yine A ile C arasında şurada harflerine göre yazıyorum. Yine bir tane L lambam var. Bir de C ile B arasında arkadaşlar M lambam var. Şimdi bunların durumu nasıl yani? K ile L e, birbirlerine paralel, M onlara seri arkadaşlar. Şimdi nasıl oluyor mesela buradaki lambalar yanarken? Mesela K ve L e, birbirlerine paralel olduğuna göre, e, özdeş lambalar dediğine göre mesela bunlardan geçen akımlar aynı. Mesela I geçiyor dersem ondan da I geçiyor derim. Sonra bu akımlar toplanıyor. Kimden geçiyor? Buradaki M'den geçiyor. E şimdi M'den o zaman bu mantıkla e, daha fazla akım geçtiğine göre M demek ki en parlak. Aynı mantıkla K ve L'den birbirlerine paralel oldukları için eşit akımlar geçiyorlar. K ve L birbirlerine eşit. Ha, diğer lambalar için ne demiştik? Onu da söyleyeyim. N ve P arkadaşlar yanmıyor. N ve P bizde kısa devre. O yüzden en parlak yananı sormuş bana. En parlak yanan lamba arkadaşlar e, M lambasıdır. Geldim diğer soruya. E, Newton'un hareket yasaları ile alakalı bir tane soru. Demiş ki kütlesi dört kilogram olan bir tane cisme bu kuvvetleri uygulamışız. Sürtünmesiz bir ortam diyor. Yani ekstradan bunların dışında başka bir kuvvet yok. Buna göre bu cismin e, ivmesinin yönü ve büyüklüğü nedir diye soruyor. Şimdi ben buradaki duruma göre Newton'un hareket yasasını yazdım. F eşittir M A ikinci yasamız. Ben buradan bir net kuvvet uygula, e, net, net kuvvet hesabı yapacağım baştan. Şu anda sağa doğru otuz ve kırk Newton var. Yani toplamda sağa doğru yetmiş Newton'luk bir kuvvet var. Bunu da göstereyim. Hatta doğu batı diye söylemiş. Doğuya doğru yetmiş Newton'luk bir kuvvet var. Batıya doğru da arkadaşlar elli Newton'luk bir kuvvet var şu cismin üzerinde. E, haliyle ben bunları birbirlerine çıkartacağım. Birisinden yetmiş dedim, birisinden elli dedim. Toplamda dört kilogram dedim. Çarpı ivmedir diye yazıyorum, hesaplıyorum. Net kuvvet yirmi oldu. Eşittir dört A ise A buradan arkadaşlar beş gelir. Yani ivmemizin büyüklüğü beş. Ee, bana e, yönünü sorarsa bizde ivmenin yönü arkadaşlar her seferinde net kuvvetin yönüdür. Ve bizim burada net kuvvetimiz şu anda sağa doğru, yani doğuya doğru arkadaşlar yirmi Newton olarak çıktı. O zaman bu doğuya doğruysa ivmenin de yönü aynı şekilde doğuya doğru olmalı. Yani doğu yönünde beş metre bölü saniye kare derim ivmenin yönü ve büyüklüğü için. Geldim diğer soruma. Ee, optik sorusu gölge ile alakalı bir soru sorulmuş arkadaşlar. Diyor ki bir tane ışık kaynağımız var. Küresel bir ışık kaynağı. Bir tane de engelimiz var önünde. Gördüğünüz gibi mesela e, ışık kaynağı engelden biraz daha büyük. E, belli başlı yargıları sormuş, hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar mesela e, M için gölge, e, yarı gölge olayını falan sormuş. Mesela M'nin durumu nedir? Arkadaşlar küresel ışık kaynağından eğer ışık alabiliyorsa herhangi bir bölge tamamen ışık alabiliyorsa aydınlıktır. Ee, bir yerden alıp bir yerden alamıyorsa o zaman yarı e, gölge deriz. İki taraftan da ışık alam- alamıyorsa tam gölge deriz. Mesela şu anda M'nin bahsedilen noktasında arkadaşlar, birazcık yamuk çizdim, düzgün çizeyim. M'den bahsedilen nokta arkadaşlar, şu anda biz bu kaynağın şöyle uç noktalarından M'ye göre ışık gönderebiliriz. Biz orada M'ye ışık gönderebildiğimiz için M bizde arkadaşlar aydınlık olur. Karanlık olmaz. Oradaki çizilen teğetlere özellikle dikkat edin. Burası aydınlık olur. Çünkü biz şu K'nın olduğu yere kadar ışık veremiyormuşuz. Yani e, limitimiz orada bitiyor bizim. Ama geriye kalan kısımları artık verebiliyoruz. Ondan sonrasında ışınlar geçebiliyor. Yani M noktası tam gölge içinde midir? Hayır. Yanlış. M noktası aydınlıktır. Şimdi diğerine geldim. Ee, neyi sormuş başka bana? Diyor ki L noktasından bakan gözlemci kaynağın bir kısmını görür. Şimdi L noktası burada arkadaşlar. Kaynağın e, neresini görür diye bahsedersek şöyle yaparsınız. Kaynağın uç noktalarına doğru arkadaşlar birer tane ışın çizerseniz görebildiğim yeri, göremediğim yeri, aynı şekilde gölge olan yeri filan şey yapabilirim. Şimdi gö- görebilirim. Mesela şimdi kaynağın başlangıç ve bitiş noktalarına birer tane çizdim arkadaşlar. Bir de göremediğim bir kısım var, onu da göstereyim. Engelin arkasında kalan arkadaşlar şu kısmı bir çift daha çizeyim. Şurayı göremem. Çünkü nerede kaldı? Engelin arkasında kaldı. Geriye kalan şu üst kısmı görebilir miyim mesela? Yani şu tarafı falan görebilir miyim? Görebilirim. O yüzden bir kısmını görür, doğru. Çünkü alt tarafı göremiyorum. O tarafta ee, engel bana ee, engel karşıma çıkıyor ve orayı görmemi engellemiş oluyor. O yüzden iki numara doğrudur diyorum. üç numaraya geldim. Kaynak toptan uzaklaştırılırsak. Şimdi kaynak toptan uzaklaştırılırsa, yani biraz daha bu taraflara bir yerlere getireceğiz mesela biz bu kaynağı. Biraz daha uzaklaştırdık. Ee, bana diyor ki K noktasından bakan gözlemci kaynağın bir kısmını görür diyor. Şimdi biz normalde öndeyken kaynağı şöyle teğet geçiyorduk. Yani kayna K noktası arkadaşlar kaynağı zaten göremiyordu, teğet geçiyordu. Şimdi isterseniz bir daha çizeyim mesela ben ondan giden teğetleri. Şimdi ben bunları bir daha çizersem daha uzağa geldiğine göre arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bu sefer görüş alanımızda mı? Yine değil. Yani biz kaynağı uzaklaştırırsak K'nın önündeki şu engel hala e, kaynağı görmemizi e, müsaade etmeyecek. O yüzden e, kaynağın bir kısmını görür müyüz? Hayır. Yine e, tamamını göremeyiz. O yüzden hangisi doğrudur demişti. B seçeneği yalnız iki doğrudur diyorum.
Geçtim diğer soruma. Şimdi burada da dalgalarla alakalı bir tane soru arkadaşlar. Yayları vermiş mesela bize. K ve L yaylarını oluşturan bir tane sistem varmış. Şimdi bana yansıyan ve iletileni göstermiş. Ee, ve K'dan oluşturulan bir atma. Yani bizim bir tane atmamız var. K'dan gelmeye başlıyor. Sonra bir kısmı iletilmiş, bir kısmı yansımış. Şimdi iletilen haliyle bu. E, pardon. İletilen arkadaşlar bu. Yansıyan da bu. Şimdi iletilen zaten arkadaşlar hiçbir zaman yön değiştirmez. Bunu kesinlikle unutmayın. Yani eğer ilettiğimiz atma aşağıdan gidiyorsa, baş aşağı gidiyorsa demek ki bizim gönderdiğimiz atma da baş aşağıdır diyebilirim. Muhtemelen öyle bir yargı vardır. Evet var. Mesela üç numara arkadaşlar T eşittir sıfır anında e, oluşturulan atma baş aşağıdır. Doğru olmalı. İletilen atma e, yön değiştirmez ve L'ye ilettiğimiz atma eğer, eğer baş aşağıysa o zaman bizim gönderdiğimiz atma da baş aşağıdır. E, yayların kalınlıklarına nasıl karar veririz e, böyle bir durumda? Eğer bizde yansıyan atma yön değiştirdiyse o zaman şöyle bir durum söz konusu olmuştur. Yoğun ortama çarpan bizde yön değiştirir arkadaşlar. Yani eğer bizim K yayımız, K ve L için yazıyorum. K yayımız ince bir yay, hafif bir yay. L yayı da aynı şekilde e, kalın bir yay ya da ağır bir yaysa diğer tabirleriyle e, o zaman bizim elimizdeki bu atma pardon. O zaman bizim elimizdeki bu atma arkadaşlar kalın yaya çarptığı için yön değiştirmek zorunda kalır. Yani baş aşağı gel, gelirken baş yukarı gitmeye başlayabilir dersiniz. O yüzden K yayı incedir, L yayı kalındır derim. Burada K yayı L yayından kalındır demiş, yanlış. Tam tersi L yayı kalın olması lazım diyorum. Ee, yansıyan atma iletilen atmadan hızlıdır demiş arkadaşlar. Şimdi yansıyan atma bizde buradaki durumda şu. Hafif olan ortamda daha hızlı her, her seferinde dalgalarımız. O yüzden ince yaydaki hız arkadaşlar kalın yaya göre her seferinde daha fazladır. Bunu hatırlatmış olayım, bilmiş olun. Ee, ince yayda arkadaşlar hafif olan ortamda daha iyi titreşim yapabiliyoruz. Daha hızlı gidebiliyoruz. Kalın e, olan yayda, yoğun olan ortamda yavaş ilerliyoruz. E, bu mantıklı, o yüzden şimdi bizde dedik ki ince olan K yayı, kalın olan L yayı demiştik. Bende neyi soruyor? Diyor ki yansıyan atma iletilen hız mıdır? Evet, yansıyan atma ince yaydadır. İletilen atma kalın yaydadır. O yüzden yansıyan iletilenden hızlı mıdır? Hızlıdır. Yani iki numarada doğru. O yüzden de cevabım C seçeneği derim. Buradaki son sorum da böyle arkadaşlar.